Merhaba çocuklar. Yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle vahşi doğadaki en uzun hayvan olan zürafayı tanıyacağız. Başlayalım. Zürafalar Orta ve Güney Afrika'da yaşarlar ve otçul hayvanlardır. Yaşam alanları ağaçların olduğu akasya ormanlarıdır. Dört ayaklıdırlar ve saatte 52 kilometre hızla koşabilirler. 25-30 yıl yaşam süreleri vardır. Uysal ve sakin hayvanlardır. Genellikle renkleri kahverengi ve üzerlerinde benekleri vardır. Sarımsı ve kahverengi benekleri olabilir. Dilleri 45-50 santimi bulan zürafaların dilleri ayrıca mavidir. 100 bin ve 150 bin civarında zürafa yaşamaktadır. Günde 30 dakika ayakta uyurlar. Geceleri dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı uyanıktırlar. Sayıları 150 bini bulan bu uzun hayvan dostlarımızın maalesef soyları tükenme tehlikesi altındadır. Evet çocuklar, bugün beraber uzun, benekli, sevimli hayvanlar olan zürafaları yakından tanıdık. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.